Git başımdan ya. Koskoca yatak sana kaldı. Git orada yat.
Hayat bir şey söyleyebilir miyim? Şu sınır meselesini boş versen. Bir kocacığım günün nasıl geçti diye sorsan. Olmaz mı yani?
Niye diyeyim ki? Ha, yine her şey yolunda diyeceksin. Yalan söyleyeceksin.
Ne yalanı be?
Bugün şirkette her şey yolunda mıydı Murat?
Evet.
Emre öyle söylemedi ama. Ben bugün olan her şeyi biliyorum.
Sen Emre'yle mi konuştun?
Evet.
İş güzel herif. Ne yapıp edip her işime burnunu sokuyor.
O zaman doğrusunu sen anlat.
Önemli bir şey olsa anlatırım ama yok. Ne gerek var şimdi canını sıkmaya? Ufak bir kriz sadece çözeceğim. Benim çözemediğim tek bir konu var. O da sensin. Seninle aynı yerde yaşıyoruz ama sana dokunamıyorum. Aklımı da, kalbimi de yoran tek bir şey var, o da sensin.
Ben...
Biliyorum, evet. Biliyorum. Ve bu yüzden kızamıyorum sana. Haklısın.
Murat!
Annem, bir şey mi oldu acaba?
Murat oğlum, duyuyor musun beni?
Geliyorum anne, geliyorum. <clears throat> Ne oldu anne, rahatsız mı oldun?
Yo, ben iyiyim de seni merak ettim oğlum, geldiğin zaman uğramadın. Nasıl? Şirkette her şey yolunda mı?
Yolunda yolunda, merak etme.
Oğlum, yani kimse söylemeden benden duy istedim. Bugün Azime Hanım'la Derya Hanım biraz gerildiler de.
Neden?
Yani şimdi bu yadigar yüzüğü ben Derya Hanım'dan istedim. Sonuçta gelinlere takılıyormuş ya. Yani hayatta benim biricik gelinim, ona takacaktım.
Anladım, anladım. Ben bunu yarın hallederim. Ama senden de istiyorum bunu bak. Bu evde gerginlik istemiyorum, tamam mı?
Anneciğim vallahi kötü bir niyetim yoktu. Yanlış anladılar galiba.
Tamam tamam, sorun değil. Dediğim gibi konuşurum ben. Ama şimdi izin verirsen yatayım, çok yorgunum.
Tamam oğlum, iyi geceler.
Sana da. Uyuyor numarası yapmana gerek yok hayatım. Sınırı geçmeyeceğim, merak etme.
İyi geceler. Sen de mi kaçıyorsun?
Aynen abi. Anneme gözükmeden toz olmam lazım.
İyi fikir.
Yiyecek mi?
E ver biraz. Hah, hadi. Rüyamda kimi gördüm biliyor musun?
Kimi gördün?
Bu şey vardı ya.
Günaydın Haşmet Bey.
Günaydın Azimem. Sabah şerifler hayırlar olsun.
Sizin de Haşmet Bey.
Azimem, bugün diyorum ki belediyeye gidelim, işimizi halledelim. Ondan sonra da karşılıklı bir kahvaltı edelim.
Belediye mi? Ne yapacağız belediyede?
Nikah günü alacağız daha.
Haşmet Bey, biraz acele etmiyor muyuz?
Ya ne acelesi Azimem, 50 sene geçmiş ya. Hem senin şartın neydi? Çocuklar barışsın değil miydi?
Evet, şartım oydu.
Barıştılar da demek önümüzde bir engel kalmadı.
O zaman önce çocuklara söyleyelim.
Ha? Bu akşam bir araya gelelim, çocuklara söyleyelim.
Yok, bu akşam olmaz. Ben size haber vereceğim.
Tamam, sen nasıl istersen Azime.
İyi günler.
İyi günler.
Hani bani? Öyle çarşafla sınır falan yapmak olmaz. Sen ateşsin, o barut. Deli misiniz ya? Herkes sizi o kadar barıştırmaya çalışırken koca Azime Hanım bile sizi odaya kilitlemiş ya.
Her şey o yüzden oldu zaten. Dönemedim. Onlar da bizi barıştı sandılar.
Ha tabii. Sen de hayır diyemedin tabii. Ama istemezsen ben Haşmet Bey'le konuşayım o zaman. Şöyle. Hi Haşi. <laughs> Ya kız barışmak istemiyor. Niye zorluyorsunuz? Böyle bir şey mi yapayım?
Tuval hayır.
İstemiyorsan o zaman sen de bunu size yapma.
Elimde değil.
Tabii. Murat'ın o gece sana söylediği şeye takıldın. Biraz daha çeksin istiyorsun. Tamam o zaman. Murat'ın Çilesi 2 çok yakında sinemalarda.
Hayır, onu da istemiyorum.
Delireceğim. Onu istemiyorum, bunu istemiyorum. Ne istiyorsun?
Ben sadece mutlu olmak istiyorum.
Ha. Bunun bir çözümü var. Mutluluğun formülünü istiyor musun?
Neymiş?
İstiyor musun? Junior Sarsılmaz.
Ha?
Make love, not war. Anladın mı? <laughs> Savaşmayın, bebek yapın yani. Dünyayı onlar kurtaracak. Böyle minik, güzel, uzun kirpikli. Hello mama, hello papa. <laughs> Anladın mı? Kirpikle konuşuyor çok uzun ya. <laughs>
Sen var ya hamileliğinde çok çekinmez olacaksın. Acayip olacaksın.
Sen onu anca rüyanda görürsün.
<laughs> Evet bir tanem. Karıcığım. Hayatımın hayatı. Çok doğru söylüyorsun. Rüyamda gördüm zaten.
Hadi tamam. Oldu bu iş. Hadi gidin. Bebek yapın, sıkıldım sizden. Hadi. <laughs>
Vay. Kız muhabbetin üzerine denk geldim sanırım.
Yok canım. Bebek.
Ha. Neyse işimize bakalım. Ben Hayat'ı bir saat falan kaçırıyorum.
Kaçıramazsın.
Ben gelemem.
Ah, gelemez.
Mecbursun. Benimle depoya gelip kumaşları seçmen lazım.
Şart mı?
Ya sadece kumaşlara bakacağız. Yarım saat falan döneriz.